İslam dünyası yenilinceye kadar medeniyetin beşiğiydi. Neden yenildikten sonra İslam dünyasını bölüp parçaladılar? Batı İslam'ı istemez. Batı şöyle bir İslam ister. Kendi sömürüsüne uygun bir İslam olursa onu kabul eder. Kendi emperyalist düşüncelerine uygun bir İslam olursa onu kabul eder. Zaten İslam dünyasında da, İslam dünyasındaki devlet ve hükümetlerin hepsi de, hepsi de Batı, Batı emperyalist ve sömürgesine karşı çıkmadığı müddetçe ayakta dururlar. Eğer Batı'nın emperyalist ve sömürge sistemine karşı çıkarlarsa, evet, ihtilal yaparlar, iç karışıklık çıkarırlar, hükümet başkanını, başbakanı astırırlar, ondan sonra bombalarlar, işgal etmek isterler, devlet başkanını böyle bir çukurda öldürürler, suikast düzenlerler, ekonomik darboğaz çıkarırlar, ekonomik kriz çıkarırlar, siyasi kriz çıkarırlar. Bunları Batı yapar hepsinde.